İyi akşamlar. <clears throat> Öncelikle maç öncesi Nuri Hoca diyeyim, benim oyuncum. Aslında ekibin içinde olmayı düşünüyorduk. Erkenden antrenörlüğe soyundu. Özellikle geldiği günden itibaren de Antalyaspor'da oyun formasyonu olarak devamlı bir gelişim, hem verilerde hem oyun olarak gelişim gösteriyorlar. Biz oyuna bireysel olarak da oyun olarak da iyi başlayamadık. Rakibin ne oynadığını biliyoruz, onlar bizim ne oynadığımızı biliyoruz. Planlarımızı karşılıklı sahanın içinde uygulamaya çalıştığımızda hem oyun organizasyonu olarak hem de bireysel performans olarak sahaya bunu yansıtamadık. Ona rağmen fırsat önümüze geldi. Duran toptan ki tahmin ettiğimiz size'ı rakibin düşüktü, bizim yüksekti, bundan öne geçebiliriz dedik ve bundan da fırsatı yakaladık. Ama tekrar bir penaltı golüyle geriye düştük. Devre arası itibariyle bir iki tane oyun formasyonunda değişiklik yaptık. Topa biraz daha sahip olmaya çalıştık. Zaman zaman oyuna girdik, zaman zaman giremedik. Kendi kalemize attığımız bir golle mağlup olduk. İlk defa deplasmanda kaybettik. Namağlup şampiyon olmayacağız demedik. Nasıl 3 puan kazanıyorsak bugün de 3 puan kaybettik. Başka bir şey kazanmamıştık. Sadece 3 puan kaybettik. Antalyaspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Ama bunu daha iyi hale getirmek için hem performans olarak hem oyun olarak buna davetiye çıkarttık aslında baktığında. Onun için dediğim gibi bir iş kazası diyebiliriz. Bir 3 puan kaybettik diyebiliriz. Nasıl 3 puan kazandıysak. Buradan neler çıkartabiliyoruz? Hem oyun olarak hem enerji olarak. Bunun üzerinde çalışıp cumartesi günü <clears throat> saat 4'te bütün Trabzon taraftarını, o enerjisini bize veren Trabzon taraftarını cumartesi günü maça bekliyoruz. Ondan sonraki sürece gene devam edeceğiz. Maç sonrası mı? Üzgündüler. Normaldir. Oyuncu grubunun maçı kaybettiğinde sporcu karakteri muhakkak üzülecektir. Üzülürken oyundan veya bireysel performanslardan neler çıkartıyor? Hem kendileri hem de bizler. Ona bakıp ona göre hareket edeceğiz. Bunun için de bunlar var. Bu kadar 38 haftanın her haftasında ritim yakalamayabilirsin. Bazen iyi oynarken kaybedersin. Biz bugün kötü, kötü de demeyeyim de parçalı bir oyunda kaybettik. Aslında buradan neler çıkaracağımıza bakmak lazım. Vallahi bunu ben sana soru olarak Ali abi sorabilirim istiyorsan yani. Yani çünkü bunu cevabını verecek olan kişisin. Bugün Trabzonspor'un geldiği nokta bütün rekorları kırarak bugün ilk defa 13 ayda deplasmanda maç kaybetti. Rakibe de saygı göstermek lazım. Parçada bir bütüne harika işler yaparak gidiyor bu takım. Aslında baktığında bütününde. Onun için bunlar bu işin içinde olacak. Dünyanın en iyi takımları üst üste kaybediyor. Bugün bir maç kaybettik sadece. Hiçbir şey kaybetmedik. Sadece 3, nasıl ben diyordum, bir şey kazanmadık, 3 puan kazandık. Bugün de 3 puan kaybettik. Yolumuza devam edeceğiz. Nwakaeme hem bizim için, Trabzonspor için, takım için çok önemli bir oyuncu.
Sakatlanması tabii ki üzücü. Sakatlıklar bunun içinde var. Bütün takımlar yaşıyor. Yoğun bir trafik. Yarın daha çok net belli olacak. Nwakaeme tabii bireysel performansı eğer yansıttığı zaman çok etkin olan bir oyuncu. Bugün itibariyle olmadığı için keşke olsa bunu daha iyi değerlendirme yapabilirdik. Olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Yok. Ömür'le biz gün gün hem tedavisiyle ilgili hem kendisiyle bireysel konuştuk. Hatta bugün belki fark etmişsinizdir, kulübeden de çağırdık son golü yiyince hamle olarak. Isınması da dahil takip ettik. En son aldığım geri bildirim ayağında hala ağrı olduğundan dolayı biz acaba ihtiyaç olursa kullanabilir miyiz diye kulübede tuttuk. Onun biraz da ağrısı olunca onun için o riski son bölümde almak istemedik. Başka bir değişiklik yaptık. Herhalde önümüzdeki hafta itibariyle yoğun bir şekilde bizde olur diye bekliyoruz.
Başka soru var mı?
Teşekkürler, iyi akşamlar.